Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle bir beraber Overwatch videosuyla daha karşınızdayız. İzleyicimizin yorumlamasına göre Mozo ilk yarı çok kötü oynuyor. İkinci yarı XANTARES oluyor. Woxic karışımıyla birlikte bir tepkimeye giriyor demiş şahsımız. Gerisini ben uydurdum neticemden. İlk yarı izlemeyelim. Ne diyorsun? Ya yine round bozuk anasını satayım. Daha yeni çektiğimiz bir videoda izleyicimizin maçında hile göremedik. Bunu yerine şimdi bu maça geçtik. AWP ile oynuyor.
Gayet düz bir. Gayet kötü bir atış.
Ben hile olsam kapıdan vurduydum. Ben acımam yani. <laughs> Bu arada arkadaşlar oyun camiasına sesleniyorum. Oyun seven camiaya. İstediğiniz oyun karakterini basarız tişört üzerine.
Kendi firmamızın reklamıdır. Söyleyek de sonra 500 milyar sokmasın.
He. İşbirliği.
<laughs>
Şimdi Mozu'ya bakıyorum. Aldığı killere geçeceğim direkt. Zaten buradan sonra başlıyor herhalde. 11. Yarının son roundu. İkinci yarıda başlayacak. Radardan şöyle bakalım. B'ye girdiler. Bu var.
Normal vurdu.
Ama ne oynamış la. Şimdi bu kaça kaç oynuyor Mozo? 6'ya 10 oynamış. İkili şimdi aldı. 4'e 10 oynuyordu yani. 11 rounda kadar 4'e 10 oynamış. Evet.
Görmeden sıktı.
Bunu fark etmedim. Doğru.
Biraz geri al bak. Hatta A çekimde bak. Görmeden sıktı. Al A çekim.
Görmüş olabilir. Çok ince. Önemli değil ya. O daha bakılacak çok pozisyon var. Overwatch gözlüğü ya. Zaten hilecilerde genelde set oluyor arkadaşlar. Oyuncu koltuğu, oyuncu sütyeni, oyuncu çorabı, oyuncu bikinisi, oyuncu ateşli iç çamaşırı. <laughs> Miyav'dan şüpheleneceğim şimdi ya.
O nasıl yandı lan?
İyi denk getirdi ama güzel. Abi taktik biliyor adamlar. Oranın yanacağını bile birisi atıyor zaten. <clears throat> Şu anda mantıklı oynuyorlar. Zamanı oynuyorlar. Eğer rushlamazlarsa eğer. Yani tahmin etmiş olabilirler diye düşünüyorum. İlk roundda bir şey yapmamışlar ama bakalım şöyle bir 15 saniye geri alarak. Short'tan A'ya girilmiş. İki kişi long'dan düşmüş. Muhtemelen evet, ses dinliyor şu anda. Box'taki adamı duymuştur.
Evet, öldü şahsımız. Killere geçiyorum direkt. 15 saniye öncesine gidelim ve olayın sonuna bakalım. Normal bir atış. Short çiftle geliyor şu anda. 7 numara gördü. 7 numara 7'yi vurdu. Bombalıyı da vurdu. Ses duymuştur diye düşünüyorum. Nasıl bir atış? Buradan bir şüphelendim. Buradan şüphelendim arkadaşlar. Hop. Şunu gösterirsem anlarsınız. Belki long geldiğini varsayarak inmiştir ama. Şimdi buradan sonrasını iyi izleyelim arkadaşlar. Diye çıkıyor. Long'daki tamam vuruyor. Eğer refleks olarak inmiş de olabilir. İki seçenek sunuyorum. Şu anda long'dakini duyup inmiş olması daha mantıklı geliyor. Adam çıkar çıkmaz aşağıya atlıyor ama onu da gördüğü için biraz bekledi. Aim'ini koydu. Direkt long'a dönmedi aslında. Normal bir oyuncu görmeseydi diye düşün, yani benim düşüncemi söylüyorum. Normal bir oyuncu görmeseydi direkt arkasına bakıp inerdi aşağı. O bir kere daha önüne bakıyor. Çünkü long'daki şahıs öldü. Yani takım arkadaşı öldü. Direkt long'a bakması gerekiyor. Evet, Vale kaçmış hocam. Şu anda bu roundda artık hile olduğunu düşünüyorum. A infosu yok. Görmedim yani, duymadım ben. A infosu almadılar diye biliyorum.
<laughs>
Bunu takım arkadaşım görüyor. A infosunu almadığı sürece
Hayır, ne yaptığını anlamadım ben. Ya
arkadaşlar basit bir örnek göstereyim mesela size. Bakın buradan sonraki süreci iyi izleyin. Şimdi piklemeye başlıyor. Rakip zaten aşağı iniyor rampadan. Bak görmedi hala. Görmedi. Şimdi gördü. Arkaya doğru oynuyor. Şimdi bir A infosu da olsa rampadan ineceğini düşünmez. Bilmiyorum. Evet, A2 alındı. SSC alınsa zaten izlemeden bırakıyorum hemen. Bu arada like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Valve'nin yapmadığı bir şey yapıyoruz. Overwatch çekiyoruz. Sizlerin desteği önemli. Yani CS2 güzelleşmez ama en azından biz böyle bir çiçekleri suluyoruz. Evet, kör şu anda şahsımız. Eğimini koydu, bekliyor. Evet, şu anda kontrol ediyor. Smoke atıldı.
Tam bir burada biz de rahatlayalım ya.
Evet, pulu yaktı.
Bakın. Şu mevzuyu da ben hep şüphelenirim. Abi ikinciyi vurdun.
Niye hiç arabaya bakmıyorsun da?
A'da net info var mı? Şu anda fark etmedim ama. Ya hemen bıçak çekmesi inanılmaz.
Hayır, arabaya bakmıyor. Windows tarafına bakmıyor. Hiçbir yeri kontrol etmiyor.
Genelde mesela side'ın içine pusan bile olabilir yani. Evet, City'yi duymuşlardır. Ha şunu da söyleyeyim, şu an %100 hile demiyorum. Şüphelendiğimiz şeyleri söylüyorum. Belki bazen şansa da denk gelebiliyor. Belki kendi maçımızı da izlesek böyle durumlar yaşanabilir. Sadece şüphelendiğimiz maçı izliyoruz. Bazı arkadaşlarımız lan niye şüpheli gözüyle bakıyorsun adama diye de. Çünkü şüpheli <laughs> Overwatch yani sonuçta.
Overwatch yapıyoruz. Şüpheli.
Elimize geldi. Hile değil diye gözüyle bakarsan o da yanlış olur. Ha, tam %100 hile diye de bakarsanız o da yanlış olur arkadaşlar.
Son videoların hepsi %100 hile çıktığı için artık şey oldu ama
Ha, zaten hile olmayan videoyu atmıyorum bu arada genelde çoğu zaman. Hani çok şüphelendiğimiz bir durum olur. Tam karar veremeyiz, o zaman atıyoruz tabii ki. Bir de vurdu.
belki radar hilesi olabilir.
Ya abi ya benim tahminimce A infosunu almışlar mıdır? Ya oyunu iyi okuyorlar. Yani okuyorlar derken iyi infolu oynuyorlar. Onu 15 saniye aslında geri alıp izletebilirdik de şu an geç kaldık. Çünkü A infosunu 3 aldılarsa tamam. Okey ama B'ye böyle yardırıp yardırıp girmeleri de hiç hoş olmadı. Buydu burada. CT sıktı dayı demiş. Ha, katılıyorum bu arada. Adam Nicky ile boykot yapıyor CS'yi.
Haklı.
<laughs> Helal olsun, helal olsun.
Sonuna kadar haklı.
CS sıktı dayımı izliyorum. BMW ile bir fotoğraf çekmişti. Neyse bir sonraki rounda geçelim arkadaşlar. Bölümüyle beraber. AWP alındı. Nasıl vuruş la?
Nasıl vurdu la?
İyi refleks. Adamın kafası bile görmedik la aslında. Bir şöyle bir geriye izletelim. Oyunun bokluğu bu arada.
Ağır çekim bekleyelim.
Oyunun bokluğu yani.
Ağır çekim.
Alacağım.
Görüş açısına şu an girdi. Ama kafası görünmüyor ya.
Ya kutu bile kutunun içinden vurmamış. Şimdi diyecekler ölüm kamerasına biraz geç geliyor falan da. Ya oyunun bokluğu abi. Zaten oyunun saçmalığı da burada. Falso vererek mermi daha iyi gidiyor. Pirekazi misin anasını satayım ya.
Ölecek bu arada. Top sesini duymuştur bir numara.
Hı. Takla attırdılar onu.
Normal öldü. Snob reported demiş. Muhtemelen Mozo hakkında demiştir. Evet. Galili var.
Birinci mi hocam şu an?
Mozo mu? Yani 18-13 oynuyor. Acaba ilk 10 round kardeşine falan mı verdi de sonra aldı? Çünkü ilk roundları izlemedik.
Evet.
Bilmiyoruz da. Yani 2'ye 10, 4'e 10 oynayan bir adam sonradan açıldı. Ama olabilir. Bu ilginç mesela. Bak shift'le gelen adamı şu anda shift'i bıraktı. Ya şuna bir daha izleyelim.
Short'a hiç bakmadı.
Yok, short'la alakası yok, onu demiyorum.
Yok lan değil de.
Bak bir numara shift'le geliyor değil mi? Aynen. Bir numara shift'le geliyor.
Bir adım bıraktı.
Şurada bıraktı ama yakınlaşınca direkt bakması bilmiyorum.
Gördün mü?
Orayı da fark ettim.
Ama sanki görmedi gibi.
Oyun 1x'te görmem imkansız oluyor aslında. Burada vuruyoruz şahsımızı. Yani shift'le geliyor, onu gördük. Boşluğa basınca duruyordu değil mi?
<laughs> Ne yaptı? Refleks içeceği falan mı içti hocam?
<laughs> Değil mi?
<laughs> İçerilerde refleks olmayan adam. Dediğin gibi bir şey olmuş olabilir ama biliyor musun?
Ya da hile açmış olabilir.
İlk eller kardeşine verip
Burayı gördüm mesela. Sadece ince kesiyor. Bunu rushladığını gördü. Yoksa herhalde bakmaz ya. Bir daha bakayım. Birini gördü. Geçtiğini düşündü tabii. Tamam. Okey. Lover öldü komple. O ne yaptı? Duvara baktı bir an.
zıplaya zıplaya bir oynadı.
Burası bir ilginç. Burası niye ilginç arkadaşlar? Şimdi iyi izleyin. Bakın. Bunu atlarken görmedi değil mi? Yok, görmedi. Bir numarayı bilmiyor. Şurada zıpladığını da gördü. Ama mesela niye zıplarsın mesela değil mi? İlginç. Burayı şöyle ilginçle buldum.
Burada da bilerek short baktı gibime geldi. Mesela bu adamı gördün. Onun öncesinde lower'a gittiğini nereden bileceksin ki?
Buraya girdiğini görmedi ama değil mi?
Direkt lower baktı. Mesela normal ben izlemediğini varsayarsam ne yapardım? Mid kapının arkasında bir adam gördüm. Belki SSG olabilir. Belki AWP olabilir. Oyunu çok iyi analiz etmen lazım. Onda da e-sporcu olman lazım ki takımın bakiyesini öğrenip yani bakiyesini tahmin edip adamın SSG atıyorum AWP alamayacağını bilmen gerekiyor. Onda bu oyunda olmaz. Yani mid kapıya da en azından bakmasını beklerdim. Ya şans ya hile. Evet. Ya da iyi bir legit oyuncusu. Ama benim kanaatimce %70 hile diyebilirim yani.
Hızlı yaptılar.
Evet, fantaziler deneniyor. Evet, takım arkadaşı çıkmasını bekledi. Flash attı. Infoyu verdi ve çıktı. O katıldı. Karı yakacak şimdi. En azından taktik biliyor. Bomba attı rushlayan olur mu diye. Normal güzel vurdu. Evet.
Adamın şüphelenmesine sebep olan şey
Burada zıpladı herhalde. Sesi duydu diye biliyorum. At düşme sesi gelmiştir.
düşme sesini duymuştum.
Lınk diye bir ses geliyor. Mesela arkası dönük burada acemice oynadı. Acele etti. Tamam. Burada da bir sıkıntı yok. Ya aslında birkaç round dışında öyle hani %100 hile diyebileceğim bir pozisyon yok. O roundlar içerisinde de %100 hile diyeceğim bir pozisyon yok. Bakıyorum. Tamam. Normal bak. Başlayan var mı diye bakıyor. Evet, izleyicimizin şüphelendiği maçta ben normal buldum şu an. Yani genel anlamında.
Adam iyi bir oyuncu. Sadece şüphelenilen kısmı ilk yarı neden bu kadar kötü oynadı?
Ya muhtemelen izleyicimiz de evet ilk yarı neden kötü oynadığını bilmiyoruz.
Bir anda ne oldu? Vahiy mi geldi eline?
Tabii oyun içerisinde mesela şey de olabiliyor. Bir şahsa harbiden böyle triggerlanırsanız onu
<laughs> Görmedi.
duydu diye düşünüyorum, olabilir.
Bu olay mesela oraya niye baktı değil mi? Legit oynuyor olabilir ama abi feci.
Bence de.
Ya bunu da izleyicilerimize bırakıyorum yorumlamasını. LEGİT Mİ DEĞİL Mİ arkadaşlar? Çünkü ben net bir şey söyleyince genelde linçleniyorum.
Bu da ne ki?
Ya mesela görmese bu kadar hızlı refleksler gösterir mi bilmiyorum. Bence göstermez. Şimdi diyecek lan göt sen de bir doğru bir şey söyle. Bir söylüyorum bir söylemiyorum.
Ya refleks ilacı içmiş hocam.
Ya <laughs> refleks ilacı.
İlk yarıyla ikinci yarı arasında bir şeyler değişmiş ya.
İlk yarı tam tersi denmesi lazım ama ikinci yarıdaki Fenerbahçe ikinci yarıda ilk yarıdaki Fenerbahçe gibi abi. İsmail Kartal'la Mourinho dönemini benzetebiliriz aslında. <laughs> Şey de olabilir. Koren de Fatih Terim dönemi gibi anasını satayım.
<laughs>
Evet. Son round herhalde, son round.
Vurdu da nereye sıktı?
Ya mesela midi vurdum short gelir mi düşüncesi. Ya son ellerde biraz şüphelendiğim anlar oldu.
Ne git mi değil mi?
Ha %100 hile diyebileceğim bir maç değil şu an. Aslında otursam zamanım olsa şöyle bir saat şöyle analiz etsem çıkartırım hile mi değil mi diye. İlk round'dan izleyeceğim ama. Bütün analizi yapacağım. Takım arkadaşlarla uyumuna bakacağım. Ona göre. Evet, short'u vurdu. B infosunu bilmiyorlar bu arada. A infosunu long'dan ölenlerden bilebilir. Şu anda site infosu geldi. Bombayı aldı. Tamam, midi biliyor. Mermisi kaldı. Mesela City ne yapıyor burada?
Değil mi? Artık bir adam gidiyor belli yani.
Abi B'ye git işte. Short'u tutuyorsun. 4 numara nereyi tutuyor? Lan niye mid'i tutuyorsunuz oğlum? 4 numara yine AWP ile bakacaksa baksın ki AWP herhalde. 3 numara da B'yi tutsun. Arabadan oynasın. Zaten bu AWP seni vuramaz.
Adam bir daha niye çıksın ki?
Ha şu üstü oynasan vurdun zaten adamı.
Gördü.
Vuramadı. Yok 2 kill de alıyor burada.
Aldı.
Hatta 3 kill mi alıyor?
Öbür elmiş o zaman. Ya mesela rakip bir kişiyi yani City'den bahsediyorum. Gereksiz öldü abi. Biraz da şey oluyor maç içerisinde. Hileye triggerlandığınızda adam zaten hile, ne yapsam vuracaklar falan diye düşünüp oynamıyorsunuz. Çok ilginç bu arada. Kör oldu değil mi o? Tam anlamıyla hani bazen yarım kör görebiliyor ama
Takım arkadaşının buraya smoke atması saçma.
ben şu an görmüyorum.
Hayır.
Görmeden vurdu. Ben onu okeyim yani. Ben görmedim çünkü.
Hayır, takım arkadaşı niye buraya smoke?
Ama onlar mı attı?
Kendi arkadaşı attı içeri.
Ha, ne yapıyorlar? İzleyeceğimiz bir kill daha yok ama en azından maçın sonunda izleyelim. Evet, A site'da AWP olduklarını biliyorlar. Mesela 4 numara ne yapıyor tünelde, hala çözemedim mevzuyu. Yani ben olsam şu anda B arkasından bunları vurmaya geldiydim. Zaten B'de kimse yok. Daha üzerine gelseler hepsi ölecek. Mesela 4 numara Deagle'lı 2 flash'ı var. 2 flash yerine parası var mı bilmiyorum ama bir yanıcı alsaydı şimdi yaktıydı.
Ya vuramadı.
Vuramadı aynen. Yani ben AWP'yim ve kutu içine bakmam ya hani flash atıldığında. Çünkü flash atılmış, en azından şey yapardım mesela.
Bunu aslında vurmuş olman lazım. Oyunu vurdu.
Ya orayı salla, önemli değil. Bak. Buradaki mevzuyu diyorum. Ya mesela flash attı adam. Normal oyuncu refleksi nedir? Flash attı, çıkacak bu. Doğru mu ya?
Yani.
Şuraya tutarsın eğimi. Niye adama tutuyorsun üzerine? Ya bazı roundlar hile değil desem de bazı roundlarda %70 %60 hile potansiyeli veriyor. Benim tahminimce Legit oynuyor. Ne diyorsun?
Olabilir hocam. İzleyiciler karar versin bu videoya.
Legit oynuyor olabilir arkadaşlar.
Uzun zamandır en azından legit bir oyuncu bulduk hocam.
Yani Legit oynuyor olabilir. Uzun zaman sonra 22-23 dakikalık bir video. Evet arkadaşlar.
Şimdi indirilen maçlara girelim. Nasıl maç atacaksınız hemen onu da göstereyim. İndirdiniz, şüphelendiğiniz bir maç oldu aynı bu şekilde. 69 kill almışsın. Ne yaptın lan dayıoğlu? Hile değil ya.
Değil ya.
Adam 14 edosu 154 skoru var. Helal olsun. Oyuncu oyuncu.
Dizmiş hocam aşağı baktığınız zaman.
Oyuncu oyuncu. He?
Aşağıdaki diyorum kuru kafaları gördün mü?
Abi guru kafa adam seviyor hayatı ya.
İstanbul silüeti yapmış hocam oraya.
Yani almadığı el, kazanmadığı bir durum yok. Gerçekten inanılmaz bir oyuncu. Evet arkadaş 15-15 de bitmiş.
Bunu da çekmemişiz herhalde.
Maçı daha zamanı var hocam. Daha zamanı var. Listem var. Maçı indirdiniz. Hemen sağ altta maç paylaşım kodunu kopyala deyip bana Overwatch üzerinden atacaksınız arkadaşlar. Attığınız gibi de size bir tarih veriyorum. Birkaç gün içerisinde sizlere zaten aktarıyorum. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Saygı, sevgi çerçevesinde belirtirseniz sevinirim. Birbirinize sövmeyin. Bana da sövmeyin.
<laughs>
Bazıları şey yapıyor. Sen noobsun diyor. Ulan oyunu 9 yıl oynamışım. 4200-4300 saat vermişim. Bir sürü Overwatch videosu çekmişim son zamanlarda. Onun öncesinde de Overwatch oynamak için 150 rekabetçi maç kazanman gerekiyordu. Onu yapabilmek için saatlerimi vermişim. Yani Overwatch izleyeyim diye ta eski zamanlarda. Yani adam gelip de oyun deneyimim yok senin deyip geçiyor. Ya bu oyunun Faceit'i de aynı arkadaşlar. Faceit'te de hile var. Ha, banlanma durumu tabii ki normal CS gibi değil ama Faceit'te de hile var. Birçok kişi de yazıyor. Birçok kişi de kanıt gösteriyor. Yani bu oyunu şu anda oynanabilecek bir seviyede olduğunu ben düşünmüyorum ki oynanabilecek seviyeye gelmesi için de çok uğraşmaları gerekiyor. Bu oyun olmamış aga. CSGO'nun gözünü seveyim. En azından bir güzellik vardı. Bir saygı vardı. Hileci bile saygılıydı lan. Burada anasını satayım geliyor Mevlana açıyor eline verip gidiyor. Tam CSGO'da da Mevlana var da banlanıyordu be en azından. Yani bazı arkadaşlarımız şansına karşısına vakban yiyen hileciler geliyor ama ben daha göremedim maalesef. Umarım hepimiz birlikte her gün görürüz inşallah. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda Discord'umuza gelip oradan da Overwatch kodlarını atabilirsiniz. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın.